Merhaba arkadaşlar, Aydan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün kuru biber, patlıcan, zeytinyağlı dolma yapıyoruz. Şimdi bir su bardağı zeytinyağımız var. Tenceremizi aldık, ocağımızı yaktık. Biraz soteliyoruz şöyle bir soğanlarımız biraz suyunu verip az bir şey kavrulana kadar. İki diş sarımsağımız var. Bir kaşık domates salçamız. Bir kaşık biber salçamız. Salçalarımız asitini verene kadar pişiriyoruz. Salçamızı iyice kavuruyoruz. Mide rahatsızlığı olanlar salçalarını yemekte iyice kavursun, asitini çıkarsınlar. O zaman hiç dokunmaz. Şimdi baharatlarımızı veriyorum. iki tatlı kaşığı sumak, iki tatlı kaşığı toz biber, iki tatlı kaşığı nanemiz var, bir tatlı kaşığı karabiberimiz var. Karıştırıyoruz. Yarım yemek kaşığı tuzumuz var. Şimdi pirincimizi veriyorum. Bir çorba kasesi pirincimiz var. Bir tatlı kaşığı toz şekerimiz. Zeytinyağlılara çok yakışıyor. Bir su bardağı suyumuz var. Ocağımızın altını kısıyoruz. Suyunu çekene kadar pişireceğiz. Ocağımızı kısalım. Pirinçlerimiz suyunu çekene kadar pişiriyoruz.
Dolmalarımızın içi pişti. Şimdi dolmalarımızı dolduruyoruz. Tenceremize diziyorum. Pirinçlerimiz kabaracağı için piştiği zaman yarım koyuyoruz. Patlıcanlarımız, biberlerimiz. Dolmamızı doldurduk. Şimdi üzerine bir bardak su veriyorum. Nar ekşisini gezdiriyorum. İsteğe bağlı. Çok ekşi sevenler çok, biz, biz seviyoruz. Çocuklar seviyor. Çok ekşili. Dolmamız kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. otuz dakika pişirelim. Dolmamız pişti. Şimdi servis tabağına alıyorum. Dolmalarımızı tabağımıza aldık. Servise hazır. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.